Ne oldu bebeğim? He? Kızım. Annem ne oldu? Ha? Ha, ne yapacağımızı şaşırdık. Evet şaşırdık. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Ha, şaşırdık şaşırdık. Ne yapacağımızı şaşırdık. Gidiyoruz. Dur bakalım ne yapalım. En iyisi koltuğu tırmalayalım. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Ne yapacağımı şaşırdım. Hah, bunu yapacaktım. Evet. Evet, ben bunu yapacaktım. Yaşasın. Hah. Hah. Aferin sana. Aferin sana tipi tip kızım benim. Aha. Sabah stresimizi bu şekilde attık. Sabah uyanınca stres mi oluyorsunuz siz? Akşam ne yapıyorsunuz? Gece uyurken ne yapıyorsunuz siz ya? Gece uyuyorsunuz siz. Ne yapıyorsunuz orada? Merak ettim. Ha? Ha? Ha, neye stresleniyorsunuz acaba? Neye stresleniyorsunuz? Ha? Ha, bal kızım benim. Ha? İyi misin? Ha, iyi misin? Tabii iyi oldu. İyi oldu. Oraları tırmaladı, iyi oldu. Olsun, iyi olun anneciğim siz, tamam mı? Tırmalayın siz. Tırmalayın orayı, iyi olun. <laughs> Ay ben sizi... Bakar mısınız? Bak ne hale soktular. Göstereyim. Şikayet var. Bakın koltuk. Ben bunun altına şey koydum. Havlu koydum. Bakın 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 bakın. Bakın bu kızın yaptıklarını görüyor musunuz? Fırıldak koltuk tırmalamıyor. Makbule tırmalıyor. Bunları hep Makbule yaptı. Heh, daha altta göstereyim. O da bakıyor. Gördünüz mü? Heh. Güzel olmuş, güzel. Hı hı. Hı hı. Kar desenli olmuş. Böyle nokta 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 nokta. Ha? Bakıyor bak, o da bakıyor bak. Bak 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 bak. Bak bak bak, çok güzel oldu. Çok güzel desen verdin he. Makbule. Desen çok güzel oldu. O deseni herkes şey yapamıyor. Herkese yok o desen. Dünyada bir tane. Tabii senin yaptığın desen dünyada bir tane. Herkese aynı şeyi deseni uygulamıyor. Tabii. Aynen.
Caddeyi izliyor şimdi. Akşam birazcık çise yağmış. Bakalım devamı hafta sonuna doğru yağacak diyorlar ama bakacağız. Kendi gözlerimizle görmeden inanamıyoruz yani. Makbule sen bak buradan, tamam mı? Hı? Bir de ben fırıldağa bakmak istiyorum. Oo, Minnoş Sokak'ta yerimizi almışız. Anne, balım. Minnoş Sokak'ta sen yerini aldın mı? O kokluyormuşsun. Kokluyormuşsun güzel güzel. Aferin sana. Heh, aç anne bana dedi kapıyı dedi. Ben dedi azıcık dedi. Bir nefes alayım dedi. Heh, tipe bak. Tipe bak, tipi tip. Benim iki tane çocuğum var. İkisi de tipi tip. Tabii. Heh. Aferin benim kuzuma. Aferin benim kuzuma. O şeylerin altına artık örtü örtmek lazım. Değil mi anneciğim? Hah. Yok yok. Süt arabası. Süt arabası anneciğim. Yalnızca böyle fıs diye şey yaptı. Giriş yaptı şeye. Işıklara. Ben sana bilgi verdim. Oy şeye bak. Ha. Ama kendi gözümle görmek istiyorum diyor. Evet, kendi gözünle gör anneciğim. Hah. Hah. Ha, bak kendi gözüyle görecek. Ben sana söyledim. Gör anneciğim. Gerçeği kendi gözünle görürsün. Kimseye güvenme anneciğim yine. Sen yine kimseye güvenme. Kendi gözünle gör olayı. Aferin benim oğluma. Heh. Meraka bakın. Ha, evet. Gördün mü oğlum? Ha? Pıtırcığım gördün mü? Ha? Sen kendi gözlerine inan her zaman anneciğim. Tamam. Oy bebeğim benim. Yer değiştirdi. Hı hı. Sizin şeylerinizi getireyim oraya, havlularınızı, havlularınızın üzerine yatın anneciğim. Tamam mı bebeğim? Tamam mı bebeğim? Oy surata bak. Heh. Surata bak.
Patileri görüyor musunuz bu patileri? Bu patiler yemelik değil de ne? Bir de kıvırmış onları orada tutuyor. Ya bu patiler yemelik değil de ne? Ne? He? Oliço. Lezuşa. Yerim ben seni. He? Ay. Ay. Bal mısınız siz ya? Bak bu ayrı bir bal. Sen Karadeniz balı. Sen Karadeniz balı. Makbule Ege balı. Heh. Ay. Ay. Evet. Annem. Çok tatlılar, çok tatlılar, çok vallahi ya. Evet. Ne oldu? Ha? Ne oldu anneciğim? Ha? Annem ne oldu? Niye bağırıyorsun sen? Niye bağırıyorsun? Ha? Minnoş sokakta keyfini yaptın mı? Ha? Keyfini yaptın mı Minnoş sokakta? Ha? Pırıl pırıl dönüyor şimdi. Hı? Ha? Yaptın mı keyfini annem? Ha? Keyfini yaptın mı Minnoş sokakta diyorum sana. Heh. Aferin oğlum. He? Çişin varmış gibi niye sıkınıyorsun he? He? Tatlı çocuğum benim. Heh. Oy. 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 <laughs> Gezinmeye başladı. Gezinmeye başladık. Böyle geziniyoruz bakalım. Heh. Heh. Ne oldu bebito? Yakalayamıyorum seni. Heh. Heh. Mama desem mamimiz orada duruyor. Değil mi anneciğim? Heh. Bugün hep ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Fırıldak da ne yapacağını şaşırdı bugün. Ne yapacaksın sen şimdi? Heh, bir şaşkınlık, bir. Heh? Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Heh. Makbule sonunda buldu. Sen de bul bakayım. Heh? Sen bulabilecek misin? Heh? Ne yapacağını bulabilecek misin? Heh? Bulacağız. Bulacağız. Bulacağız inşallah. Ne yapacağımızı bulacağız. Fırıldak bulamadı. Makbule buldu. Koltuğu tırmaladı, rahatladı. Heh. Heh.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Ha? Buldun mu? Buldun mu ne yapacağını? Buldun mu? Yiğidim. Ha? Arıyoruz. Ne yapacağımızı. Ne yapacağımızı unutmuşuz. Arıyoruz. Ha. Arıyoruz. Ben ne yapacaktım ya? Allah Allah. Ha? Allah Allah. Ben ne bir şey yapacaktım ben ama. Allah Allah. Allah Allah. Bulamadım, gördün mü? Buluruz ama anneciğim. Tamam, seninle beraber buluruz, tamam mı? Ha? Ha. Allah Allah. Ha. Makbule'ye mi sataşmak istiyorsun sen? Makbule'yi mi bulamadın? Ha? Makbule'yi mi bulamadın anneciğim? Ha? Makbule'yi mi bulamadın? Geziniyoruz bakalım. Tamam, sen ne yapacağını araya bul. Tamam. Bir kafanı toparla. Sen ne yapacağını bir düşün. Biz de çayımızı içelim. Olur mu bebeğim? Olur mu? Bana gel söyle sonra. Anne ben bunu yapacakmışım de. Hatırladım tamam de. Şimdi buldum de.